Milletvekillerinin okumasına açılması lazım. Milletvekilleri fezlekeyle ilgili oy kullanacak. Ne yazıldığını bilmeleri lazım, görmeleri lazım ki ona göre karar versinler.
Adli süreçlerde ne zaman aleniyet başlar, ne zaman gizlilik başlar, bu Bekir Bozdağ veya Kemal Kılıçdaroğlu'nun düşüncesine göre oluşmaz, yasaya göre oluşur.
Muhalefet ısrarcı, fezlekelerin içeriğinin de mecliste okunmasını istiyor. İktidar kanadı ise fezlekelerin ancak bir komisyon kurulursa üyeleri tarafından incelenebileceğini söylüyor. Meclis başkanı bu konuda uzmanları görevlendirdi. Hukukçular çarşamba gününe kadar çalışacak. Çözüm yolu aranacak.
Biz bunların hepsini saygıyla ama ceza muhakemesi hukuku çerçevesinde değerlendirmek mecburiyetindeyiz.
Ancak bir soruşturma komisyonu marifetiyle incelenebilir ve sadece soruşturma komisyonunda bulunan üyeler inceleyebilir. Benim kanaatim de o yöndedir.
Türk